Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün e, videonun başında da gördüğünüz üzere elimize geçen o geçmişin e, esintilerinden kalan bir e, elimizdeki haritayı, zaten arka tarafta da geri gözüküyor. Kız Kulesi miydi? Orası Kız Kulesi'ydi büyük ihtimalle. Onu da biz yapmıştık. Videosunu da çekmiştik. Eski kanaldan takip edenler, bütün arkadaşlarımız bu haritayı bileceklerdir. Zaten videonun başından da gördüğünüzde büyük ihtimalle benim gibi heyecanlanacaksınız. Bu haritayı bana gönderen Zeyd kardeşime teşekkür ediyorum. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Beklemiyordum açıkçası. Ee, şu sıralarda hasta olduğum için e, bayağıdır video çekemiyorum. Yaklaşık beş altı gündür de video gelmiyor. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, gerçekten maalesef ki e, hasta olmak kötü bir durum. E, Atlatamadık bir türlü hastalığımızı. Mecburen video falan da çekemedik. Bu durumdan dolayı e, videoyu bırakın derslerime dahi katılamıyorum. Bugün bu e, geçmişte yapmış olduğumuz, eski kanalımızda yapmış olduğumuz bu e, haritayı inceleyeceğiz. Bu haritada bildiğiniz üzere bir tane stadyumumuz var. Onu inceleyeceğiz. Bakalım, gezeceğiz, göreceğiz. Bazı yerleri kaybolmuş, bazı yerleri halen duruyor. Lakin benim e, asıl beklediğim harita bu değildi yani. Geçmişte keşke o haritayı paylaştım, paylaşmadım bilmiyorum. İlk yaptığım bir tane harita vardı. Konyaspor'un stadyumunda bulunduğu. İlk benim e, stadyum tecrübemin başladığı, bu yapı e, şeyinin başladığı bir harita vardı. Lakin onu maalesef ki bulamadım. Bazılarınız elinde eğer ki mevcutsa bana lütfen gönderirlerse çok sevinirim. Onun da e, eğer ki bulabilirsek videosunu çekeceğim arkadaşlar. Asıl önemli olan harita oydu. E, çünkü e, biliyorsunuz Jado Life kanalı var. O kanalla da birlikte bir tane, o arkadaşla da bir tane birlikte e, bir video çekmiştik o haritada. Lakin o harita ne oldu hiçbir fikrim yok. Kayboldu gitti yani. Evet, bugün şöyle bir kendi bizzat yaptığımız evin içinden başlamak istedim ben. Şu şekilde bir çıkalım buradan. Zaten bu evi hatırlayanlar vardır. Kesinlikle vardır yani. Hala halen o eski video aklımda, yani direkt hafızamda geldi aklıma. Şu şekilde bir şehrimiz var. Gayet büyük olduğu için, aşırı büyük olduğu için. Hop, o, o şey stadyumu gösterme. Aşırı büyük olduğu için kasma var. Kasmadan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu bunun nedeni benim bilgisayarımdan ötürü değil, benim oyunumdan ötürü değil. Tamamen map'in büyüklüğünden ötürü bir e, sıkıntı. Bugün gezeceğiz bakalım. Gördüğünüz üzere zaten şu taraflarda boşluklar gözüküyor. Burada ne var?
Ana lan ben buna metroda yapmıştım. Doğru ya, ben buraya bak kazmışız delmişiz. Eğer ki şu deliği görmesem var ya ben bu metroyu unuturdum. Neyse ona en son bakarız. Şimdi zaten karşıda Kız Kulemiz bizi karşılıyor. Bunu da bizzat e, kendi elimizle yapmıştık tek tek uğraşarak. O zamanlar tabii böyle komutlar falan çok fazla bilmiyoruz. Bizzat tek tek elimizle uğraşa uğraşa yaptığımız bir Kız Kulesi. Zaten amatörce de bir Kız Kulesi belli de oluyor. Şehrimizi tanıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu tanıtma değil de yani önceki yaptığımız yerleri tek tek gezeceğiz. Yani şu plajı bile unutmuyorum yani. Şurayı bile tek tek uğraştığımız, yaptığımız yerler. Gerçekten duygulanmamak elde değil. Şu alan özellikle. Duraklar bile vay be. Dur stadı gösterme hop. Stad en son. En son oraya gezeceğiz. Stad zaten biliyorsunuz az çok. Eski takipçilerim özellikle bilir. Ee, abi gerçekten müthiş olmuş ya bu şehir. Ee, ne dersiniz? Bu şekilde bir şehir daha yapalım mı yapmayalım mı? Bu seriye tekrardan başlayalım başlamayalım mı? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar size şunu da e, duyurusunu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki stadyum yarışması, yeniden bir stadyum yarışması yapıyoruz. Bu acaba stadyum yaptınız mı yapmadınız mı, başladınız mı, başladınız mı, başlamadınız mı? Yorumlar kısmınızda, kısmında görmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen unutmayın, yazın yorumlara. Burası da galiba oteldi. Biz e, bunu yanlış hatırlamıyorsam otel diye yaptık. E, başka ne var? Burada e, otobüs istasyonu var. Yok artık ya. Abi tenis kortu bile yapmışız ya. Tenis kortu, bir de cami vardı herhalde. Cami Cami bu map'te miydi? Diğer map'te miydi hatırlamıyorum. Buraya bir tenis kortu yapmışız. Bunlar hazırdı zaten. Bunlar hazır evlerdi diye hatırlıyorum. Ya tek tek elimizle mi yaptık? Tam şu hazırdı, şu şu. Şu pembe ev gara kesin hazırdı. Bunlar kendi yaptıklarımız. Şunlar hazırdı. Şu değişik olanlar. Zaten Eyfel Kulesi bile var abi. Bu böyle bir şehir nerede var ya? Allah'ınızı severseniz böyle bir şehir nerede var arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmına yazın bakalım kimler e, istiyor tekrardan böyle bir şehir yapımını başlamamıza. Üstünde tabii Türk bayrağımız. Olmazsa olmaz. Eyfel Kulesi'nin üstünde Türk bayrağı. Gerçekten müthiş. Ee, şurada ben metroyu göstermek istiyorum. Haydarbaş, Haydarpaşa Garı vardı. Haydarpaşa Garı silinmiş. Burada binalar. Şu ne? Burası ha şey meydan. Kaykay pisti. Kay, diyeme söyleyemedim. Kaykay pisti. Aynen kaykay pisti de bu şekilde. Burada da bir böyle bir yer yapmışız. Ve burada metromuz, tramvay hattı. Tramvay hattı mı diyelim, metro mu diyelim. Bence gayet hoş ve güzel. Sade bir tasarım. Burası silinmiş. Asıl önemli kısım burasıydı aslında. Çok detaya girdiğimiz bir gardı. Tuna'yla birlikte yapmıştık herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Tuna'yı da hatırlayanlar bilir.
Eğer ki e, eski takipçimseniz. Burada bir tane yat, burada bir gemimiz. Gayet hoş ve güzel ya. Gerçekten ben e, o eski günlere yeniden gittim diyebilirim. Benim çok hoşuma giden bir map. E, Zeyt'cim tekrardan teşekkür ediyorum sana. Gerçekten bizi eski günlere götürdün. Şu metrodan gireceğim. Metro nereye çıktığını göstereceğim. Metro bu e, tünel tamamıyla arkadaşlar stadyuma gidiyor. Stadyuma giden bir e, metro yeri. Tabii bunlar keşke gerçek olsa. Gerçekten bizi götürse. Lakin gerçek değil. Tabii komut bloklarıyla yapılsa yapılır böyle bir tarz bir şey. Lakin e, komut bloğundan anlayan birkaç tane arkadaşımız lazım. Galiba o da yok yani bizde. Buradan, buradan giriliyordu herhalde. Evet, istasyon. Bir durakta buraya yapmışız bu şekilde. Şunları falan tek tek uğraşmıştık ya şu evleri. Ben direkt stadyumun önünden çıkmak istiyorum. Buradan değil. Ee, gerçekten müthiş bir e, pardon stadyum diyordum az da. Müthiş bir map olmuş. Bu map'i de arkadaşlar bu videoya yüz like geldiğinde paylaşacağım. Sizler de bu videoya yüz like geldiğinde e, bu map'te oynayabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. E, bundan sonra yaptığımız bütün her şeyleri zaten e, istediğim like'lar gelince paylaşıyorum. Sizler de biliyorsunuz. İşte geldik. Metronun çıktığı kısımda burası. Zaten birazcık hasta olduğum için de giderken bayağı bir başım döndü açıkçası. Sonuna sonunu bitirmemişim ben. Kalmış burası. Burada bir köprü falan yapmıştık zaten ve biraz Türk Telekom Arena'ya benzetmeye çalışmıştım. Şurada evler falan filan bir ton e, ev yapılmış. Şunlar zaten kopyala yapıştır göründüğü üzere. E, burada Nusret'imiz. Şurada bir çiftliğimiz vardı. Çiftlik vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Nusret Steakhouse. Gayet çok hoş, güzel. Motoru, arabası hepsi var ya gerçekten. Buraya bir tane heykel yapmıştık hatırlıyorsanız zaten. Eski takipçilerim bilir. E, futbol topu üzerinde bir futbolcu gibi bir heykel. E, şu binayı hatırlarsınız. Şu binayı zaten göstermiştik az önce. Ve gelelim Ozi Arena'ya. Bizim e, oyun zombisi eski kanalımızın stadyumu. Açıkçası o, o zamanlar bana bu stadyum gayet büyük geliyordu. Lakin şimdi küçük geliyor. Yani ben bunu aslında küçük yapmışım ama çok fazla uğraşıp yaptığım bir stadyum. İçerisinde otobüsünden en detayına kadar hepsi vardı. Bunun tekstür peki şu an yok. Maalesef ki o yok.
Ha, girebilirsek otobüsün içine girdik. Bu şekilde bir otobüs yapmışız o zamanlar. Sizler de bu şekilde e, stadyumunuza bu tarz otoparktır, otobüstür, bu, bu tarz e, şehir içerisine ekleyerek de e, yapıp bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Zaten stadyum yarışması olacak yakın bir zamanda. Yani süresi devam ediyor. Lakin sonuçlar açıklanacak yakın bir zamanda. Sizlerden stadyumları bekliyorum. Şu şekilde bir girelim. Hatta buradan değil. E, burayı en son göstereceğim ben. Şuradan girmek istiyorum ben. Normal seyirci yerinden girmek istiyorum. Rengini de gayet güzel seçmişiz aslında bu stadyumun. Bu arada bu sürüm bir nokta on iki nokta iki, yani bir nokta on bir nokta iki sürümünde değil. Bu stadyuma seyirciler nereden giriyor? Biz onu galiba koymamışız. Bolca girişini koymuşuz. Seyircileri koymamışız herhalde. Geziyorum geziyorum. Lakin bir seyirci girişi yok maalesef. Niye koymadıysak hiçbir fikrim yok. Burada bir ambulans girişi var. Ha burada. Tamam. Tamam tamam. Burası yarım kalmış. Buradan biletimizi aldık ve girişimizi yapıyoruz. Girdik bakalım. Bismillah dedik. Ve zaten yan tarafta da milyoner olduğumuz gözüküyor. Commander Miyavu bizdik. Bu yazıyı nasıl kaldıracağım bilmiyorum. Ozi T L yazısını. Böyle bir server açma niyetimiz vardı o zamanlarda. Maalesef ki o da yarım kaldı. E, stadyum zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Oldukça hoş ve güzel şahsen. Bu şekilde çıkıyoruz. Bu stadyumda e, herhalde asansör de koymuştuk. Normal çünkü aradan nereden baksanız iki yüz sene geçti. Bu stadyum yapıldı yapılalı. Şu anda zaten efekt kullandığım için de. Stadyum üstü açılıp kapanıyordu. Onun e, komutu ne taraftaydı tam hatırlamıyorum ama stadyum bence oldukça küçük. Lakin detayı fazla. Üst kısmı açılıp kapanıyordu. Şu ışıklar açılıp kapanıyordu. Onun dışında ne, ne vardı başka? Asansörler vardı. Ee, benim şimdi e, aklımdaki o planlı stadyum daha başka. Şu sağa kalkacak mesela. Animasyonlu bir şekilde yapabilirsem bu sağ tamamen kalkacak ve onun yerine düğmeye basacağım, sağa kalkacak. Düğmeye basacağım, basketbol sahası gelecek. Düğmeye basacağım, basketbol sahası kalkacak. Düğmeye basacağım, futbol sahası gelecek. Aynı şekilde düğmeye basacağım, stadın üst kısmı kapanacak. Düğmeye basacağım, üst kısmı açılacak. Bu tarzda bir şey e, yapmayı düşünüyorum. Eğer ki yapabilirsek tabii ki e, elimizden geldiği kadar yapacağız. E, şu anlık sadece düşüncede. E, onu da yakın bir zamanda, şu anda derslerim var. Derslerim bittiği zamanda itibaren ona da başlayacağız arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz bu stadyum oldukça detaylı. E, ambulans girişlerine kadar hepsi tek tek yapılmış. Bu şekilde locaları da göstermek istiyorum. Şöyle girelim bir localardan.
Sade, yani küçük bir loca yapmışız. Şu anda oldukça daha da iyi bir. Aslında birazcık e, kendimin de nasıl geliştiğimi de bir e, görmüş olduk. Bu e, videoda görüyorsunuz zaten e, stadyumun şu e, tribün girişlerine kadar farklılıkları oldukça belirgin. Şuradaki abi buraya davul bile yapmışız böyle. Gerçekten duygulanmamak elde değil. Yani gerçekten müthiş olmuş stadyum. Lakin çok küçük. Daha büyük yapılabilirdi. Neden böyle küçük yapmışım derseniz de büyük ihtimalle ben buraları tek tek elimle uğraşarak yaptım. Bazı yerleri World Edit'le aynı komutlar içerisinde yaptığımız gibi yine bir e, değişik tarzda bir soyunma odası yapmışım. Buradan giriş yapıyoruz. Burası, ha, burayı bu yere giriş yapmıyoruz. Tuvaletleri yok büyük ihtimalle. Karşı tarafta da baktığımda aynen tuvaletleri yok. Tuvalet girişleri yok. Banyo girişleri yok. Onun dışında bir garip bir şekilde giriş yapmışız. Aşağı kısma. Burası otobüsün olduğu kısma çıkıyor. Burada ne var? Ee, şey, doping yeri. Ee, burası vakit geçirme yeri diyelim. Dinlenme yeri veyahut da. Burası neymiş? Burası büyük ihtimalle hakemlerin soyunma odası. Aynı şekilde bir müze falan yapmış mıyız diye bakıyorum. Basın toplantı odası, yönetim girişi var ve basın girişi olarak iki ayrı giriş yapmışız. Onun dışında farklı bir şey yok. Klasik e, eski usul bir stadyum yapmışız. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya çıkışta galiba yönetim, evet e, tam tahmin ettiğim gibi yönetim girişi var. Yönetim ba- başkan odası. Lakin buraları farklı renkte yapsaymışım daha da güzel olurmuş. Kendime de bir öz eleştiri yapacak olursam, yani sürekli aynı renk aynı renk kafam bulandı diyebiliriz. Buraya da küçük bir müze yapmışız. Lakin e, müzedeki kupalar çalınmış arkadaşlar. Gören olursa lütfen polisi arasın. Şaka yapıyorum tabii ki de, gidip de polisi aramayın. Burası da bu şekilde bir müze yapmışız. Gene aynı renk olmasından dolayı kafam birazcık bulandı açıkçası. Biraz da hastayım. Maalesef ki bu tarz yani o zamanın acemilikleri diyebilirim. Ama şu <laughs> yalnız şeyi göstereceğim. Şu ışıkları saklama şekli de gayet hoş durmuş. Yani garip bir şekilde hoş durmuş. Işıkları saklamaya çalışmışım. Stadyumun neredeyse her tarafında ışık var. Şu şekilde de efekti kaldıracağım hatta. Göstereceğim sizlere. Pardon. Efekt Nico on altı sıfır diyeceğim. Bu şekilde. Her tarafında ışık var lakin yine de karanlık. Bu arada zaten gece olmuş. Bir time set çekelim, göstereceğim. O şekilde bir gösterelim. Yani herhalde o zaman da bu, bu şekilde bir Ee, karanlıkta mı çektik artık, ne yaptıysak. Şuradan bir gireceğim. Burada asansörlerimiz var. Şurada ne var? Aa, balkon. Türk Telekom Arena'da olduğu gibi balkonda yapmıştık. Bunu unutmuşuz. Şuradaydı galiba bir e, bu dediğim, e, söylediğim komutların e, verildiği yer neresiydi? Burası değilmiş. Allah, bu, bu taraflarda bir yerdeydi. Galiba burada, evet, bulduk. Komutlar burada. Aşağı indiğimizde de aynı şekilde burada da bir komutlar var. Değişik değişik komutlar yapmışız. Stadyumun komuta merkezinde bulmuş olduk. Biraz oynayalım. Bunlar kapıda. Değişen bir şey oluyor mu diye bakacağım. Yok. Stadyumun yani komutlar büyük ihtimalle bozulmuş. Malum e, giriş çıkışlar aynen. Komutlar yok şu anda. Evet. Aynı şekilde komutlar hiç yok. Hiçbirinin komutları şu anda yok. Olsa tekrardan onları göstermiş olurduk ama maalesef ki yok. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere zaten e, stadyum ve map'i görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. Özleyen arkadaşlarımız elbet ki vardır. Ozi Arena değil, stadyumunda da yazmakta zaten. Stadyum çatısı, çatı kısmında da yazmakta. Stadyum deniz kenarında bu şekilde bir e, şehir yapma planım elbette ki var tabii ki sizler de istiyorsanız. E, bence oldukça hoş ve güzel. Umarız ki e, yaparız. Umarız ki olur. Gayet hoş olacağına inanıyorum. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dediğim gibi videoya yüz like geldiğinde bu şehrin map'ini vereceğim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı, özellikle paylaşırsanız daha çok büyüyebiliriz. Daha çok büyürsek daha çok şey gelir. Sizlere de tabii ki yararı dokunacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz.